Hepinize salam. 33 yaşım var. Şaka şaka. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of 2'de Türkiye ile kaldığımız yerden hep beraber devam ediyoruz. Benim az önce oyun modum bozuldu falan. Arkadaşlar ben bu videoyu az önce çektim. Ama çok ufak bir aksaklık yaşandı. Aksaklık dediğimde öyle bir aksaklık ki aksaklığın lideri yani. Ben niye sürekli aksaklık diyorum? Neyse arkadaşlar. Komik bir olay. Oo, Amerika isyanlarla devlet mi kurulmuş Amerika'da? Şu an savaştayız. Neden ben bunları düşünüyorum? Arkadaşlar hatırlarsınız ki bugün 6. bölümü çekiyoruz sizlerle beraber. İran'la Gürcistan bize su koymuşlar. Evet, anlaşmalar falan var. Askeri erişim verir, askeri erişim alır. Ve saldırmazlık paktları. Bugün şöyle bir taktik uygulayacağım. İkinci devletimiz dünyada ikinci, birincilikten ikinciliğe düştü. İran yaptığı saldırılardan sonra. Bugün bu cephede bir tane vasal bırakacağız. Ben aslında bu videoyu çektim. Hatta Safevi bağımsız bıraktım. Ama çok ufak bir teknik aksaklık yaşadık. Ben serbest bırakılan vasal olarak oynayı seçtim abi. Niye böyle bir şey yaptım? Bilmiyorum. Irak'ı açacağım abi bu sefer. Irak değil. Hiçbirini seçmedim. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Irak'a neden acıyorum? Irak'a hani düşmanımız mı? Sonra biz bu vasalı şey yapacağız arkadaşlar zaten. Alacağız. Oy. Irak. Lord Irak. Hı. Serbest bırakılan vasal olarak oynaya basmıyoruz. Çünkü bastığımız zaman vasal olarak oynuyor. Başkentleri maalesef ki en önemli toprağımız olan Bağdat. Ah. Neyse arkadaşlar. Abo. Abo. Ben bu plan için çok düşündüm. Hadi kızmayın. Kızmayın arkadaşlar. Yapacak başka çaremiz yoktu. O 11. düştü. Çaremiz yoktu arkadaşlar. Yenilen taraf olmamamız lazımdı. Bizim yenilecek bir durumumuz yoktu. Biz yenilirsek seri biterdi. Bulgaristan barış anlaşması imzalamak istemiş. Gürcistan'ı çok rahat zaten püskürtürüm ben elimdeki ordularla. Tamam. Kesinlikle müttefiğimi. Tamam, topraklarımızı kurtarmaya başladık arkadaşlar. Tamam, Taktik işe yaradı. Bu sefer ne olacak? Ordular hızlıca topraklara varacak. Ben az önce çok güçlü bir Safevi devleti olarak oydum. Nasıl bir acıydı öyle ya. Aa. İşte Gürcistan saldırımızın çoğu başarılı. Şimdi Gürcistan'a buradan ordu götürebilir mi ya? Çok sevimli bir şey ya. Yani Gürcistan şu an yenilen taraf. Ama İran'ı nasıl yapacağız? Zaten bu vasalı zaten direkt ben alacağım geriye. Ha, burada bunlardan para almayacağız arkadaşlar. Vasallar ne kadar para alıyoruz? 128 lira alıyoruz. Hatta Pakistan gibi müttefiğimiz diyebileceğimiz bir devlet de verdiğimiz para karşılığında İran ile savaşa giriş yaptılar. Yok, param çok eksiye düşmesin. Tamam, istedikleri kadar düş. Aa, bunlarla barış anlaşmasının süresi doldu. Neyse. Ama şöyle bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Pakistan İran topraklarına varıp da bizim topraklarımızı alırsa biz ne yapacağız? Yenilgiye ne yapacağız? Mahcup kalacağız. Ben bunu istemiyorum. O yüzden biz hızlıca saldırılarımızı kesmeyeceğiz. Abi gidip buradan Azerbaycan ya da Rusya'dan böyle askeri eğitim alıp da buradan da gelip de Anapa'ya saldırı da düzenlemez bu adamlar. Bunlar korkak ülke. Burada İran'a hakaret etmiyorum şu an. Etmiş sayılıyorum da bir bakıma. Hızlıca İran'a saldırılarımı düzenledim. Abo, Rize'ye ordu kalmadı. Evet. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Ben dedim ama plan tıkırında işleyecek dedim. İran'la ilişkilerimiz iyi falan değil, değil mi? Abi hem bize düşmanlar hem bize müttefikler. Oo, asiler. Kimin asisi acaba? Kim isyanda şu an? Birkaç tane daha kredi alalım. Ki Rize'den ordu çıkarmayacağız. Bir de İstanbul'da. Tamam. Abi çok zevkli ya. İran böyle yeniliyor olması. Ben şu ana kadar sadece İran'ı... İran topraklarına geçiyor. Hayırdır İran? Irak. Hayırdır sen? Ha, ben direkt Irak'ı İran'ı vasallaştıracağım. Sonra bunları alacağım. Tüm topraklarını ellerinden alacağım. Sonra Azerbaycan'a vereceğim bir kısmını. Bir kısmını kendinde kalacak. Görecek onlar.
Onlar çakalsa biz de çakalız. Yaban çakalıyız o zaman biz de. Kendime niye çakalıyorum ya? Kendimi şu an kurt gibi pis hissediyorum. Neyse arkadaşlar, Kirkük. Ha? Ne oldu orada, bir şey oldu. Ha, Gürcistan'a saldırı. Bu bölümün süresi doldu dolacak ha. Yani bu bölüm burada bitirsek. Kötü bir bölüm, evet. Kabul ediyorum. Yani şu, affedersiniz ama ağzına tükürdüm. Balkan seferini bir düzenleyemedik abi. Bir düzenleyemedik. Neyse arkadaşlar, oyunu kaydediyorum. Hadi başlayalım. İran Muzaffer. Oy. Neyse biz buraya geri ordu getireceğiz ki. İran'dan ya İran'a alacağız ya da İran'dan intikam alacağız. Evet arkadaşlar. Sonunda son iğrenç topraklarımız bunlar. Ne yapalım, yapacak bir şeyimiz yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Video niye bitmedi?